Zıbın bırakmışsınız.
Evet.
<laughs> Pek anlayamadı nereden oldu, nasıl oldu ama Semra Hanım geliyor.
Anlayamadım.
Evet, evet.
Enteresan. Yani.
Hatırlamaması mı?
Evet.
Olabilir, bayağı bir zaman geçti belki hani insan yani.
Annemin yokluğuna alışamadım. Yani hala çok özlüyorum ya. Çok özlüyorum gerçekten. Semra Hemşire benim annem sayılır.
Öyle kolay alışılacak bir şey değil ki söylediğin şey.
Onu görsem annem gibi sarılacağım. 8 yıldır annesizim. Annem yok, tek başımayım. Tek başıma ayağımın üstünde durmaya çalışıyorum. Hastalık zamanında bile annem bana yemeğimi düşünürdü ya benim. Hastayken bile benim yemeğimi düşünürdü. Yemeğini yedim mi derdi, ders çalıştım mı derdi.
Anne işte. Ay ay.
Yani siz de anlarsınız, bir kız çocuğu için anne çok farklı bir şey.
Kız çocuğu için de erkek çocuğu için de. Annenin de yeri ayrıdır, babanın da yeri ayrıdır ama anne belki hani metabolizmamız yüzünden yani biz taşıdığımız için daha enteresan bir bağ oluyor çocuklarla anne arasında. Öyle düşünüyorum. Düşünsenize yani. Ben kendim düşünüyorum mesela, mucize olduğunu düşünüyorum anneliğinde. Ya benim karnımda iki tane erkek büyüdü. İki tane erkek can buldu. Bir kadın bedeninden iki tane erkek çıktı. Yahut bir kadın bedeninden kendi gibi güzel bir kız can buldu. Yani bir bedende bir tane, iki tane, üç tane insan can bulabiliyor ve o canı siz taşıyorsunuz kadın olarak. Annelik bu anlamda babalıktan bir tık ayrılıyor. <laughs> Belki de o yüzden anneliğin bağı farklı. Allah tekrar rahmet eylesin. İnşallah Semra Hanım da gelip peçete alabilir miyim arkadaşlar?
Ya hep böyle şey olunca duygusal işte hani durumlar yani hani söz konusu anne, baba, çocuk, herhangi bir yakınını kaybetmek bu anlamda çekirdek ailenden çok zor. Alışılması da zor bir durum yani.
Evet.
Hiç kolay bir durum değil, hiç kolay değil. Sizin başka akrabanız yok mu?
Bir teyzem var.
Hı hı. Aa, teyze de anne yarısıdır.
Ama üvey. Şöyle dedemin sonraki evliliğinden olan kızı. Aslında annemle aralarında üvey öz kardeş muhabbeti olmuyor.
Hı.
Kızıyla birlikte Almanya'da yaşıyorlar. Türkiye'ye geldiklerinde görüşüyoruz ama ne yalan söyleyeyim çok samimi değiliz.
Yurt dışında olmasalardı belki de irtibatınız başka türlü olabilirdi.
Belki de.
Baba nasıl şu anda?
Çok yıprandı ya. Yani çok yıprandı. İşe <clears throat> giderken çalıştığı zamanlar annem için sürekli izin alıyordu diyalize götürmek için. Hep böyle dik durduğunu gösterdi bize ama biliyorum çok yıprandı yani
Kolay mı? Ciddi bir hastalık.
asla.
Sen onu taşı sürekli getir götür, hiç kolay değil. Hiç kolay değil yani. Ama Allah razı olsun ki eşiniz sevip ilgilenmiş.
Evet.
Ne diyeceksiniz Semra Hanım'ı görünce? Önce dedim ya.
Önce
<laughs>
sarılacağım ya. Böyle annemin özlemini gidereceğim onda.
Ay.
Annem sayılır. Kanını verdi, sütünü verdi.
Tabii ki.
8 yıldır annesizim. Bilmiyorum. Hastanedeyken de hemşirelere, gelip giden hemşirelere sürekli sorardı. İşte Semra'yı tanıyor musun? Semra hemşireyi tanıyor musun? Semra sen misin? Sürekli sorardı. Aslında keşke hayatta olsaydı da ikisi birlikte yan yana olsalardı.
Gönül isterdi ki değil mi? Üzülme ne olur.
Ha, bu arada evet, Semra Hanım gelmiş.
Evet.
Evet, şimdi onun yanına gideceğim.
Ben
Biraz <laughs> sakin ol. Biraz onunla konuşacağım. Seni de bir şansım olsa masasına davet ediyorum. İnşallah gelir, orada hep beraber konuşuruz.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Semra Hanım.
Evet.
Aa, şaşırdım vallahi görünce. Buyurun dışarıda konuşalım. Buyurun şöyle lütfen.